Bir de Sedat Peker olayı var. Ona da bir bakalım. Sedat Peker'de neler oluyor? Sedat Peker acaba e, videoları yayınlamaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Önümüzdeki günlerde biz bunu göreceğiz. Tabii e, Sedat Peker, e, Ahmet duyuyor musun beni? Ha, <laughs> biraz ses ver be Ahmetciğim. <laughs> Allah. Tamam. Ha tamam tamam. Sen bana bir mesaj atmışsın. Bu ne? Ha tamam. O güncellenen sayıyı atmış. kırk sekiz bin dört yüz seksen sekiz depremde hayatını kaybeden yurttaşların sayısı. Ben Sedat Peker olayına geleyim. Sedat Peker'in herkes e, video yayınlayıp yayınlamayacağını merak ediyor. Çünkü aylar öncesinden açıklaması vardı ve bu açıklamada Sedat Peker eğer dedi arkadaşlar yani seçime iki ay kala ben dedi videoları basmaya başlayacağım. Tabii bu videolar içerisinde neler olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Yine iktidara e, yakın isimlerin ne yaptıkları, ne ettikleri iddialardan, ifşalardan bahsediyorum. Ve e, en çok e, bunalttığı isimlerden biri de tabii ki Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı. Ona taktığı isimleri de biliyorsunuz. Ama daha sonra olayı şöyle bir toparlıyorum size. Araya İçişleri Bakanı girdi. Öncelikle Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiler düzeldi. Yani o birbirine düşman olan iki ülke, Erdoğan ve Emirlik, Birleşik Arap Emirliği gitti, Erdoğan oraya kucaklaştılar. Sanki önceden hiçbir şey söylenmemiş gibi. Ya bu Birleşik Arap Emirlikleri için Dışişleri Bakanı şey dedi ya, söyleyiverin. on beş Temmuz'un arkasında para sağlayan örgüt dedi ya, ülke dedi. beş milyar dolar mı dedi, dört milyar dolar mı dedi. Yani siz darbecilere destek veren bir ülkenin eli, liderinin elini sıkıyorsunuz. Yani böyle bir siyaset anlayışımız var bizim. Böyle bir duruşumuz var yani. Dik olmayan bir duruşumuz var. Kimileri buna dik diyor da nasıl diklik ben anlamadım yani. Zikzak bir duruş bu. Her neyse işte o geçen süre içerisinde ilişkiler yumuşadı. İçişleri Bakanı birkaç kez Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti ve Sedat Peker şu anda e, dijital paylaşım yapamıyor. Sosyal medyasını kullanamıyor. Dijital bir tecrit altında. Eşi, eşi Özge Peker e, sosyal medyadan bir imza kampanyası başlattı. Change nokta org'da bu imza kampanyası Sedat Peker'e yapılan dijital tecriti durdurun, e, durdur diye e, bir e, imza kampanyası bu. Çok da konuşulacak bir imza kampanyası diye e, düşünüyorum. O ekrana da getirebilirsin Ahmet, e, Özge Peker'in e, o sosyal medya paylaşımını. Çünkü Sedat Peker paylaşamıyor. Paylaştığı anda sınır dışı edilebilir. Veya Birleşik Arap Emirlikleri başka bir muamelede bulunabilir e, ve böyle bir işte e, Change nokta org'da Özge Peker tarafından paylaşılan bir imza kampanyası bu. Sedat Peker'e yapılan dijital tecriti durdurun diye Change nokta org'da var. E, imzalamak isteyenler de imzalayabilir veya hadi canım oradan deyip geçebilirsiniz. Ama bu şekilde eşi paylaştı. Ha, paylaşır mı önümüzdeki günlerde? Ben gemileri yakabileceğini düşünüyorum. Yani Sedat Peker, yani bu imza kampanyası ses getirir mi ses getirmez mi bilmiyorum. Şu ana kadar da bin yüz seksen dokuz imza atılmış. Rıfat Bey öyle diyor. Ben bakmadım. Rıfat Tarık e, Yararbaş böyle bir e, mesaj atmış bize. E, ben imzaladım demiş bir tanesi. <laughs> O da güzel. Ya ben görmedim. Ya ben de imzalarım. Neden imzalamayayım ki? Duymak istiyorum arkadaşlar. Bir şey mi yapılıyor? Hayır. Bir şey yapılmıyor. Ama e, en azından duyalım ya. Ya biraz yüzleri kızaranlar kızarsın. Onu bir görelim ekranda. Kıza, o kızarıklığı göremiyoruz zaten de. Ama olsun. Ee, o iddialara desin ki arkadaş hayır be kardeşim yapmadım ben böyle bir şey gibi gibi açıklamalar olsun veya yargı bunun araştırmasını yapsın. O da yok. Ben şöyle bir şey yapacağını düşünüyorum Peker'in. Önümüzdeki süreçte seçimlere böyle bir ay falan kala gibi tam böyle tam cafcaflı zamanında gemileri yakıp gemileri yakıp e, Türkiye bu kasetleri bir şekilde e, gerek oradan gerek başka yerden basacağını tahmin ediyorum. Ha, ondan sonra tabii Cumhur İttifakı kazanırsa ne olur bilemem. Ha, Millet İttifakı kazanırsa ne olur bilemem. Ama böyle olacağını e, tahmin ediyorum. bir milyon imza lazımmış konuşması için. Ben imzamı atarım demiş birisi. <laughs> Başkası e, böyle dur. Ha elli bine yakın mı olmuş şu an? Ha elli bine yakın olmuş şu anda da. Öyle de bir e, gelen mesaj da var. Tabii ki burada ben bunları duymak istiyorum ama e, bu ifşaları ama araştırılmadıktan sonra da yani ne işe yarıyor derseniz en azından insanların kafasında yer alıyor. Yani bir değişim gerçekleşecek olursa, bir dönüşüm olacak olursa yeni gelenler belki bunun e, hesabını sorar yönetenlerden. Ha, şunu da diyebilirsiniz ya Fatih, siyasetçi siyasetçinin ne bileyim kirli çamaşırlarını araştırır mı Türkiye'de? Çok rastladığımız bir olay değil ama söz verdiler bize. Bütün e, ihaleler gözden geçirilecek, yapılan akçeli işler varsa bürokratlar arasında, siyasetçiler arasında ondan o ihaleler kontrol edilecek, denetlenecek. Siyasetten yapılmış hatalar varsa onlar ortaya çıkarılacak. Göreceğiz. Ama e, dediğim gibi siyasette bizde, Türkiye'deki siyasette veya dünyada da bence öyledir. Siyasetçi siyasetçiyi çok örselemek istemiyor. Umarım o varsa eğer o kirli çamaşırları çıkartırsınız. Sözünüzde durursunuz ama dediğim gibi önce bir değişimin olması gerekiyor. O değişim ya on dört Mayıs'ta ya yirmi sekiz Mayıs'ta olur veya olmaz onu bilemiyoruz ama gideceğiz, hepimiz oyumuzu kullanacağız arkadaşlar. Oyumuzu kullanmak zorundayız. Kadın, erkek, yaşlı, genç, seçim yaşına gelmiş, seçme yaşına gelmiş, seçilme yaşına gelmiş herkes sandığa gidip on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta oyunu kullanmak zorunda geleceğimiz için. Ha, bu düzeni sürsün arkadaş diyorsan sürsün arkadaş. Sen mutluysan ben de mutluyum.
Bitti. Ama değişmesi gerekiyor. Çocuklarımız için, bizler için değişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi başka konularda vardı, artık o başka konulara girmeyeyim. Epey bir uzadı. Ee, onu daha sonra veririz. Onu, onu daha sonra veririz. Onları daha sonra veririz. Eğer e, hazırsa Melis, Melis ha Sözcü linkini verelim. Evet, Sözcü'nün linkini değil de Sözcü'nün kanallarını veririm. yirmi Mart'ta Sözcü Ana Haber'de karşınızda olacağım. Onu da size söyleyeyim ama YouTube yayınları da devam edecek. Bu arada tabii ben de dedim ya Sözcü nereden çıkıyor falan bilmiyorum yani Sözcü'nün hangi kanallardan çıktığını Sözcü T V'nin. Şöyle e, biraz ben bunu büyüteyim, gözlerim görmüyor. Epey arkalarda ama öne taşımaya çalışacağız. Sözcü Televizyonu canlı yayını izlemek istiyorsanız Digiturk altmışıncı D Smart doksan üçüncü o epey de arkalardaymış ya. Turkcell T V altmış dokuzuncu, T V bu altmış dokuzuncu, Kablo T V yetmiş altıncı kanalda kanalda e, Sözcü e, haberi izleyebilirsiniz. yirmi Mart'ta ben de ana haberle karşınızda olacağım. Aynı tatta haber yapacağım. Yani burada YouTube'da bir şeyler yapıyoruz. Ama bu sefer iki saat gibi bir şey yapacağım. Ama bir saati yine ana haber olacak. Diğer bir saati buna benzer bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey. Kimsenin bana karışmadığı, sözüme müdahale etmediği, onun garantisini aldım. Onu söyleyeyim. Onun garantisini aldım ve kendi özgür irademle haberlerimi sundum. Düşüncelerimi paylaştım. Yine konuşan bir bülten yapacağım. Konuşturan bir bülten yapacağım. Etkileyen bir bülten yapacağım. Bunda net. Etkileyen bir bülten yapacağım. Onda hazır olabilirsiniz. Ver İzmir'i Ahmetciğim. He, tamam. Evet, o da var. Merak etmeyin. Seçim yayını da yapacağız. Ee, ve o seçim yayını da hem Sözcü üzerinden de yapacağız, hem kendi platformumuz üzerinden de yapacağız. Hiç merak etmeyin. O ver İzmir, ver Diyarbakır, ver Trabzon, ver Rize, ver Muğla. Onların hepsini göreceksiniz. Esas kabul etmemdeki sebeplerden bir tanesi de o seçim yayınıydı. Onu da size söyleyeyim. Ama güzel olacak diye tahmin ediyorum. Genç, güzel bir ekip var orada. Hepsi de arkadaşlarım, iyi insanlar, güzel insanlar. Ve yirmi Mart'ta umarım bir aksilik olmazsa onlarla birlikte e, sizin karşınızda olacağız.